Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necip. Bugün sizlerle birlikte PES'te bir tane Juventus topu açacağız. Kulüp Selection. Çok güzel oyuncular var içinde. İnşallah güzel bir şey gelir çünkü kötü çıkma ihtimali sıfır. Arkadaşlar bu arada cama yakın bir yerde çekiyorum videoyu, o yüzden dışarıdan sesler gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi durun, şöyle bir ses kısalım. Nasıl ama? Neyse. Gördüğünüz gibi orada şimdi yetmiş MyClub parasıyla açılmıyor ama ben buradan hop hemen şeyde arkadaşlar e, neydi? Bir etkinlik var işte, MyClub parası veren ondan aldım. Sözleşme diyelim. Öncelikle bir gold ball'lardan şey yapalım. Bakın şimdi. Kimi isterim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Juventus'tan açacağım. İnternet bir gelsin. Hadi internet. Geldi. Ronaldo var, yüz birlik oluyor forvette. Defansif orta saha Pjanic var. Çok güzel olur. Ee, başka sağ bek Danilo gelsin lütfen. Kimi istemem? Szczesny'yi istemem. Dybala'yı istemem. Var bende. Cuadrado'yu Cuadrado ne ya? Cuadrado'yu istemem. Ee, diğerkilerine okeyim. Hemen bir gold ball'larımızdan şöyle bir şey olalım. Bir silver ball. Bu amatör. Bu amatör. Hemen şunu bir açalım. Bunlar zaten yüzde doksan dokuz ihtimalle şey geliyor. Arkadaşlar neydi onun adı? Gümüş bol. Aa, altın tutturduk. <laughs> Hemen gold ball'ımızda. Bundan da yüzde doksan dokuz altın gelecek. Eminim. Diğer ikisinden altın verdi şansı ama. Bir de şimdi Ronaldo geliyormuş, yok daha neler. Bakın geldi şu an. Şu an Ronaldo geldi. Kim geldi? Callejon diye bir isim. Hemen o zaman. Of, Bismillahirrahmanirrahim. Yolladım bir tane, ne olur. Ne olur şey gelsin, Delight. Allah'ım. Ne olur. Kim geldi? Sağ ayak. Danilo mu? Danilo mu? Danilo mu? Danilo mu? Oo, Danilo! Çok iyisin ya, çok iyisin. Danilo tutturduk. Mükemmel oldu bu. Ve artık full. Allah bismillah. Allah'ım şey yetmedi, maliyet. Maliyet yetmedi. elli bir diyor. Şu G'yi çıkartıp yerine Arnold'u koysak. Heh, şimdi oldu.
O zaman hemen şu şeyleri bir dönüştürelim. Abi çok başarılı ya. Çok güzel oldu. Yarın arkadaşlar Messi videosu gelecek ve Adopt Me güncelleme geliyor, onu çekeceğim. Bomba gibi videolar sizi bekliyor açıkçası. Şimdi sözleşmeden değil, kulüp evim, takımım çok güzel oldu ya. Aa bir saniye durun. Yetenek avcılarım da var. Onları da açalım. Bunlardan bir şey çıkacağından değil de öylesine açalım biz. İkisini bir yerde açabiliyor muyuz şöyle? Evet hemen. Bundan geç geç geç, hiç şey yapma. Muhammed Faiz Arap çıktı ya. Of. Hileci denk geldi takıma. Neyse. Takımım e, antrenörler. Oh, iki tane de elde antrenör varmış on iki binlik. Danilo aman tövbe. Tövbe. Danilo'ya tövbe. O adamı ellemeyeceğiz. O adam çok kıymetli. Dört oyuncu antrenör yaptık. Hemen o zaman oyuncularımdan şurada bir kral var, onu seçelim. Neredesin Danilo? Neredesin? Neredesin sevdiğim? Bunlar inşallah fuller Danilo'yu. altı tane fıstık gibi antrenörü bastık. Bakalım max hali kaç oluyor? Gerçi maxlayamayız ya. Pek antrenörüm yok. Kasabildiğimi kastım şu an. Abi yalnız bayağı yükseliyor. doksan ikilik mükemmel bir sağ bek. Abi takım çok güzel oldu. Bakar mıyız takıma? Abi full mor artık. Full mor. Öf efsane. Canavar ya canavar. Arkadaşlar bu arada Hazard yerine şeyi oynatıyorum. Neymar'ı. Normal. Aynı normal Dybala'yı oynatıyorum. Yarın dediğim gibi Messi videosu gelecek arkadaşlar. Messi'yi, Mesut Özil'i falan alacağız. Eğer videomu sevdiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.